Merhabalar. yirmi altıncı İstanbul Tiyatro Festivali hız kesmeden oyunlarını sahnelemeye devam ediyor. E, nitekim geçen hafta Orman Kitabı'nı, yabancı bir oyundu. Oldukça etkili bir performans gösterisine sahipti. Zorlu P S M'de oynadı ve gerçekten izleyenlerin nefesini tutarak izlediği bir müzikal şov gösterisi. Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu yirmi altıncı Tiyatro Festivali'nde Habenera makamı ile seyirciyle buluşuyor. Festivalin onur ödülünü alan Ali Poyrazoğlu bu sefer festival oyunu olarak Habenera makamını e, tiyatro sahnesine getirdi ve Ali Poyrazoğlu'na da sahnede Çiğdem Erken piyanosu ile eşlik edecek. Habenera makamı ne demek? E, neyi anlatıyor? Bunu öncelikle Ali Poyrazoğlu'nun kendisinden.
Bana dediler ki röportajın başında, röportaja başlarken ben Ali Poyrazoğlu diye kendinizi tanıtın isterseniz dediler. Ben de dedim ki benim pek tanıyan olmaz. Yani öyle bir şey söylememin manası yok. Ama zaman zaman ben kendimi o adama, Ali Poyrazoğlu'na benzetiyorum ve onun yaptığı işlerin bir parçası oluyorum. Müzikle uğraşmayı çok seviyor kendisi. Klasik müzik dinleyicisi, çalıcısı, besteleyicisi. Hatta konserlerde büyük orkestraları yöneten birisi Ali Poyrazoğlu. Müzikle uğraşmayı, müziğin dallarına konmayı seven bir adam benim bildiğim Ali Poyrazoğlu. Bu sefer bu projede de, yani Habanera makamında da Afrika'dan çıkıp Küba'ya gitmiş, Küba'dan bütün dünyaya danza ve kontradanza olarak adlandırılan bir stille yayılmış, operalarda, konser salonlarında çeşitli şekillerde her seferinde yeniden, yeni baştan yaratılmış, bestelenmiş, aranje edilmiş bazı temalardan, müzik temalarından, özellikle Georges Bizet'in Carmen operasında kullandığı Oiseau Rebelle temasından yola çıkarak Çiğdem Erken arkadaşımla, meşhur piyanist, hoca ve onun bir caz kuarteti var. Caz kuartetiyle birlikte çeşitli klasik müzik parçalarından ve operalardan yola çıkarak benim sözlerini yazdığım, Çiğdem Erken'in bestelediği ve kuartetiyle birlikte yorumlayacağımız, büyük bir kısmı doğaçlama olacak olan bir gösteri hazırladık. Tavsiye ederim size gidip izlemenizi.
yirmi altıncı İstanbul Tiyatro Festivali hız kesmeden oyunlarını sahnelemeye devam ediyor. Festival sahnesi yedi ve on dokuz Kasım tarihlerinde festivalin bu yılki onur ödülünün de sahibi olan Ali Poyrazoğlu'nun festival için yarattığı yepyeni projesi Habenera makamını ağırlıyor.
Ali Poyrazoğlu'nun anılarından, gençlik hikayelerinden, turne hikayelerinden yola çıkarak hazırlamış olduğu bir oyun Habenera Makamı. Aynı zamanda tiyatro ve operayı birleştiriyor. Tabii ki piyano e, ve kuartet dediğimiz dört sanatçı eşliğinde sahnede inanılmaz anlar e, yaşatıyor. Festivalde özellikle e, Ali Poyrazoğlu'na ellinci yılı dolayısıyla e, festival onur ödülü e, verildi. Çünkü Türk, Türk tiyatrosunun belleğinde inanılmaz bir yere sahip Ali Poyrazoğlu. Hem oyuncu olarak, hem yönetmen olarak, hem radyo ve televizyon programcısı, oyun yazarı, aynı zamanda çevirmen olarak Türk tiyatrosunda çok önemli bir yere sahip. Neredeyse, neredeyse tiyatroyla özdeşleşmiş birisi isim Ali Poyrazoğlu. seksenli yıllarda da pek çok müzikalde rol aldı ve ilk başta kurduğu Yeşil Kamera'da yine Türk tiyatrosunun unutulmaz isimleriyle birlikte çalıştı. İşte Adile Naşit, Yıldız Kenter, Zeki Müren, Müjdat Gezen, işte Ferdi Özbeğen, Sezen Aksu, Rasim Öztekin gibi isimlerle aynı sahneyi paylaştı. Ve Ali Poyrazoğlu tiyatrosunda her ne kadar komedi güldürü öğeleri ağır bassa da müzik, müzikal e, oyunlarda yer yer e, sahnede yer aldı. Özellikle Ali Poyrazoğlu tiyatrosu bu Habenera makamında da Bizet'in Carmen'le e, duyduğu yakın ilgiyi e, anlatıyor ve Carmen'in ortaya çıkış hikayesini seyircileriyle paylaşıyor. E, tabii ki buradan yola çıkarak da Habenera makamı ne demektir? Bu Habenera makamının insanlık tarihi için, kültürler tarihi için, özellikle sanatın, e, her türlü sanatın, işte e, piyanonun, tiyatronun, operanın yaratılması nasıl bir role sahip olduğunu da yine bu oyunda e, anlatıyor. E, seyircileriyle buluştu ve oynadığı her oyun kapalı gişe oynadı. Salonlar tıklım tıklım doldu. Aynı zamanda tiyatro tarihimiz için çok önemli bir yere sahip. Tiyatro geçmişimizin de birer arşivi e, niteliğindedir.
Habanera makamında Ali Poyrazoğlu'yla beraberiz. İlk kez birlikte sahne alacağız. Bundan dolayı çok heyecanlıyım. Ben de çok uzun yıllardır kendisini takip ediyorum. Bütün Türkiye'deki tiyatro severler gibi. Habanera makamı bence çok özel bir buluşma olacak. Bizet'in müziğinden esinlenerek biraz içine caz tınılarını kattığımız, kuartetimizde yer alan şahane bir trompetçi var. Çok iyi bir kontrbasçı ve davulcuyla birlikte kuartet olarak Biraz klasik müziğin içinden geçtiğimiz, operadan tatlar bulacağınız bir müzik yapıyoruz. Aynı zamanda bu proje için özel olarak sözlerini Ali Bey'in yazdığı bir şarkı besteledim. Onu da ilk defa burada sergileyeceğiz.
Çiğdem Erken'i zaten söylemeye lüzum yok. Kuarteti de on numara. Operadan yola çıkarak caz koridorlarında dolaşıp müziğin arka sokaklarında kaybolmayı deneyeceğiz.
Biraz da seslerin bizi götürdüğü yere gideceğiz. Bütün İstanbulluları Habanera makamına bekliyoruz.
Buyurun gelin beraber kaybolalım. Sizin için Ravel.
Bu arada Ali kendi adında Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nda yaklaşık kırk yıl kadar e, ayakta tuttu. Ali Poyrazoğlu'nun bu yıl sanatta ellinci yılı ama Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nun e, kırk yılı geçti ve bu Habenera makamında Bizet'in Carmen'le duyduğu yakın ilgiyi on yıl önce yine İstanbul Tiyatro Festivali için e, yarattığı e, Asi Kuş oyunuyla e, seyircilerle buluşturdu ve uzun yıllar boyunca da e, sahnelenmeye devam etti. Asi Kuş aslında Ali Poyrazoğlu'nun e, kendi anılarından, gençlik hikayelerinden, tiyatro e, tecrübelerinden, turnelerinden derlediği kısa öykülerden yola çıkılarak hazırlanmış bir oyun. E, ama tabii ki inanılmaz bir doğaçlama sanatçısı olduğu için e, anlattığı her hikaye seyircinin bayıla bayıla aman bitmesin, devam etsin, daha daha dinleyelim dediği hikayelere dönüşüyor ve hikayelerin her biri birbirine bir e, dantel inceliği içerisinde e, bağlanmış oluyor. Birinden diğerine atlarken seyirci aynı zamanda hiçbir zaman <coughs> sıkılmıyor.